Şimdi iyilik gönül selamını yaymaktır. Şimdi iyilik yaşlıları gözetmek.
Şimdi iyilik hali haklı telefonla sormaktır.
Şimdi iyilik Türkiye için evde kalmaktır. Şimdi iyilik evdeki zamanı ailemizle geçirmektir.
Şimdi iyilik hijyen kurallarına uymaktır.
Şimdi iyilik evimize ibadet ve duayı rahat etmemektir.
Şimdi iyilik sağlık çalışanları meşgul etmemektir. Şimdi iyilik Türkiye için evde kalmak.
Şimdi iyilik başkalarının da ihtiyacı olduğunu düşünerek stok yapmamaktır.
Şimdi iyilik umudumuzun diri tutmaktır.
Şimdi iyilik sosyal mesafeyi korumaktır.
Şimdi iyilik alınan tedbirlere uymaktır.
Şimdi iyilik eğitime evde ara vermemektir.